Merhaba Murat Tesisat takipçileri. Bugün Pursaklar'dayız. Pursaklar su tesisatçısı olarak buraya geldik. Dün gece burada mutfak gideri tıkandığı için bayağı bir işlem yapılmış. Şuradan açma işlemi, arka taraftan açma işlemi. Yalnız makine, robot makine tıkalı gideri açamamış. Şimdi ev sahibi kanal görüntüleme kamerası ile buranın içerisinde ne olup olmadığını, sorunun nerede olduğunu görebilmek için Murat Tesisat'ı çağırdı. Bize ulaştı. Şimdi cihazlarımızla Pimaş'ın içerisini görüntüleyeceğiz ve sorun nerede tam dedektörümüzle, şuradaki dedektörümüzle yerini tespit edeceğiz. Hadi bakalım işleme başlayalım.
O çekeysen bana gönder.
Evet, tabii. Evet, boru 1,5 metreye kadar, 2 metreye kadar temiz. İleriye doğru gidelim ama ileri gittiğimizde daha biraz daha ileride su var. Bakın suyun içine giriyoruz. Girdik, gördünüz mü? 1 metre, 1 metre sonra suyun içine giriyoruz. Evet, şimdi suyun içine daldık. Pimaşın içi su dolu. Evet, şurada döndük. Gidiyoruz. Yavaş ilerleyelim. Su pimaşın içi şu anda 3 metre gibi bir şeye gittik. 4 metre. Evet, şurada. Bak, burada bir yerde tıkırdıyor zaten.
Bu sansın dolabın altında bir yerde.
Burada sorun şurada. Evet. Sorun burada. Zaten şey olarak da yakın bir yerden gösteriyor. Tıkırtıyı biz de duyuyoruz. Şimdi sorunun olduğu yeri. Sorun şurada. Su bulanık. Su var içerisinde. Onun için kamera net bir görüntü almıyor. Ama sorun şurada. İleri geri çektiğimizde görüyoruz. Buradan sonra kamera gitmiyor. Evet. Sorun burada. Bir daha çekelim bakalım. Şurada sorun. Kaç metre gittik? 4 metre gittik. Evet. Tam 4 metre sonra sorun. Bunun yerini tespit edelim. Cihazımızla yer tespitini yapıyoruz. Şurada. Bakın.
Evet. En güçlü buradan alıyoruz. 20 santim gibi bir değer gösteriyor. Gördüğünüz gibi 18-20 santim. Tam şurası. Farklı bir yerde bir şey yok. Geldiğimiz nokta burası. Kamerayı da zor çekiyoruz zaten buradan dışarı doğru. Takıldı kamera bir şeye. Sorun burada. Gördüğünüz gibi 11 santime kadar düştü bakın. 10 santim, 9 santim. Tam şu şeyin ayağının altında. Şurada gösteriyor. Şurası.
Kazılacak.
Tezgahın ayağının altı, evet. O bölge duvarın altı veya şura olabilir. Kazdıktan sonra bakılacak oraya. Bakın 12 santim, 11 santim. Evet. Şu taraf. Şu tezgahın ayağının altı gösteriyor.
Öte doğru yol zaten.
Cihazımızla yeri de tespit ettik. Evet, Murat Tesisat 666 42 48'den Ankara'nın her yerinde kameralı su kaçak tespiti, tıkalı gider, kanal açma işlemleri için bizi arayabilirsiniz.
Şöyle bir çarpı.
Gördüğünüz gibi teknolojik cihazlarla kırmadan çalışıyoruz.
Bir çarpı yapalım şuraya.
Evet. Orayı işaretleme de yapabiliriz isterseniz.
Aha, yapalım.
Hadi bakalım. Devam edelim. Evet, dün 2 saat uğraşılan bir sorun burası. 2 saat gider açma makinesiyle bura açılmaya çalışılmış. Biz kamerayla baktık. Sorunun çözümü, sorun şurada çıktı. Gelen ustalar burayı kıracağız demişler. Biz nokta olarak tespit ettik. Burada bir sorun var. Yalnız biz kendi uygulamalarımızla ve tecrübelerimizle gideri açtık. Gördüğünüz gibi. Şu an akar kokar yok. Gider çok rahat çalışıyor. Hadi gidelim şimdi arka taraftan, kanaldan giderin akışını görelim. Uzman tesisat alanında uzman, ekibinde uzman, tesisatında uzman, cihazlarında uzman Murat Tesisatı Ankara'nın her yerinde tercih edebilirsiniz. Hadi şimdi arka tarafa bakalım. Şimdi arka tarafa gidiyoruz. Giderin, mutfak giderinin çıkış istikametine şuradan çıkmış. Bu mutfak giderini bağımsız ayrı bir yere vermişler. Şurası. Bak buraya vermişler. Niye böyle yapmışlar onu da bilmiyorum. Alttan şu anda mutfak gideri akıyor.
Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım.